Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir liste hazırladım. Kışın yapılacaklar listesi. Şöyle 2 sayfa kadar. Her konuda liste yapmayı çok sevdiğim için kış yaklaşırken bunu da listeledim. Şimdi malum Ekim ayındayız. Hatta Ekim ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Kasım'a gireceğiz. Bu arada bugün de 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılı. Buradan da Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum. İyi ki Cumhuriyet'te yönetiliyoruz. Şimdi hemen size çok güzel özellikle dizi ve filmler hazırladım. Bunlar benim için çok önemli. Dizi, film ve kitap. Benim hayatım genelde bu üçleme arasında geçiyor çünkü. Şimdi tabii ki ilk başta kitaplarla başlıyorum. Benim de yakında videosunu çekmek istediğim kitap, ilk kitabımız Secret kitabı. Çok güzel bir kitap. Bana çok güzel şeyler kattı. Evrenle alakalı, pozitif enerjiyle alakalı. Böyle okuduğumda bana bir şeyler katan, böyle kendimi keşfetmeme sebep olan kitapları çok seviyorum. Bu listede 10 tane kitap, 10 tane dizi, 10 tane film önerisiyle geldim. İlk kitabımız Secret kitabı. İkincisi Cesur Yeni Dünya, bilim kurgu kitaplarının en iyilerinden. Diğeri Fahrenheit 451. Bu da çok güzel bir bilim kurgu kitabı. Zaten en en iyi listenin en başlarında yani. Tabii ki 1984 George Orwell ve Hayvan Çiftliği, yine George Orwell. Bunları biliyorsunuzdur zaten veya okumuşsunuzdur. Ben okudum. Çok eskiden okuduğum için şu anda tam hatırlamıyorum. Tekrardan bu kitaplara, elimde 2 tane kitap var. Onu bitirince bunlara tekrardan başlayacağım. Bu George Orwell serisine, Cesur Yeni Dünya'ya, Fahrenheit 451'e, yani tekrar tekrar okunması gereken kitaplardan. Diğer kitabımız da Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Biliyorsunuz bu kitapta Atatürk'ün gençlere okuması için önerdiği bir kitap. O yüzden bunu da okumuştum. Yine hatırlamıyorum. Tam tekrardan bu kitabı okumayı da düşünüyorum en yakın zamanda. Diğer bir kitap benim yine okuyup bitirdiğim Uçurtma Avcısı kitabı. Bu da çok güzel bir kitaptı. Hatta kitapta yer yer ağladığımı da hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum ama ağlamış olabilirim ve sonradan Netflix'te bunun filmini de izledim. Filmi de var. Kitabı okuduktan sonra filmi izleyin ama. Pek biliyorsunuz kitaplarla filmler aynı olmayabiliyor. Dan Brown'ın Başlangıç kitabı. Bunu da bir kere yaz tatilindeyken okumuştum. Çok güzel, Dan Brown sürükleyici oluyor. Ve yine Dan Brown'ın Cehennem kitabı. Bunun da filmi var ama filmini izlemedim. Yani ilk girişte beni hiç sarmadı. O yüzden izlemedim. Biliyorsunuz Dan Brown Da Vinci'nin Şifresi kitabının yazarı. Bu arada o kitabı da okumadım. Filmini de izlemedim. Onun da filmi vardı. Ama ben Cehennem'le Başlangıcı okudum ve gayet güzeldi. Eminim Da Vinci'nin Şifresi daha güzeldir ama henüz daha okuma fırsatı Elde edemedim. Ama listemin arasında yani. Şimdi geçelim dizi önerilerimize. Ben dizi izlemeyi çok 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 severim ama genelde ben korku temalı diziler izliyorum. Tabii ki listemizin birinci sırası benim de en çok sevdiğim, hatta dövmesini bile yaptırdığım dizi American Horror Story. Yani Amerikan Korku Hikayesi. Her sezon farklı bir bölüm. İstediğiniz sezondan başlayabilirsiniz. Ben en çok birinci sezonu, beşinci sezonu ve Tımarhanenin olduğu sezon, 3. sezon muydu, 2. sezon muydu onu tam hatırlamadım. Bu 3 sezonu çok seviyorum. 5. sezonda zaten Lady Gaga oynuyor. Bu arada işte dövmesi Lady Gaga'nın The Mother Monster yazıyor. Canavarların annesi. 1. sezon falan çok güzeldi yani. Korku temalı ya da gerilim temalı veya böyle bir karanlık temalı diyeyim. Bu daha iyi oldu. Karanlık temalı dizileri seviyorsanız American Horror Story tam sizlik bir dizi. İkincisi yeni bitirdiğim, hatta videosunu da yaptığım Gossip Girl, Dedikoducu Kız. Bu da bir gençlik dizisi. Yani geç başladım. Ben daha yeni izledim. Pişmanım, keşke eskiden izleseymişim dedim ama kısmet, nasip, yeni izledim yani. Üçüncüsü hala şu an izlediğim ve tam böyle bir kış dizisi Gilmore Girls. İlk başta çok önyargıyla yaklaştım Gilmore Girls'e ama sonradan böyle bir sonbahar havası veriyor. İnsana böyle bir kış havası. Bana kattığı çok güzel şeyleri oldu yani. Bana güzel şeyler katıyor. Yani bence her okunan kitap, dizi, film insanlara bir şey katar. Ve ben bu yüzden sanırım seviyorum bu işi. Dördüncüsü Dark. Dark'ta çok karanlık bir teması var ve zaman algısıyla alakalı falan. Güzel bir dizi. Herkesin bence izlemesi gereken Breaking Bad. Tam böyle yaz dizisi gibi ama kışın da izleyebilirsiniz. Daha iyi olur. Diğeri The Walking Dead. Belli bir sezondan sonra ben artık ucunu kaçırdım. İzlemeyi bıraktım yani 6. sezondan sonra mı 4. sezondan sonra mı tam hatırlamıyorum. Hala şu anda devam ediyor. Netflix'te de var sanırım, tam hatırlamıyorum ama. Ben önceden televizyondan izliyordum bu diziyi. Sonra da Netflix'ten izlemeye devam ettim ama sonra bıraktım herhalde. Burada hatırlamıyorum. Televizyonda yayınlanıyordu sanki The Walking Dead. Evet, bir sonrakine geçelim. Nerede kaybettim. Game of Thrones. Bu arada Game of Thrones'a başladım. Zaten tam Winter is Coming bir video çektiğim için kış geliyor, kış temalı. Game of Thrones tam kışın izlenecek bir dizi ve diziye girdiğiniz an kendinizi zaten başka bir atmosferde, başka bir ülkede, başka bir diyarda, başka bir dünyada hissediyorsunuz. Yani ben öyle hissetmiştim. Dizi başlıyor ve bitiyor. Ben sanki dünyaya geri dönmüş gibi hissediyorum. Orada yaşıyorum sanki. Winter is Coming diyorum. Game of Thrones da çok güzel bir dizi. Diğeri de Black Mirror. Gerçekten beni çok saran, teknolojiyle alakalı güzel bir dizi. Black Mirror'ı da çok seviyorum. Tavsiye ederim. Her sezonu güzel. Son sezonları saçmaladı. Son sezonu saçmaladı gerçekten ama Ben yine de belki değer diye izledim ama değmezmiş. Ama ilk birkaç sezonu çok güzel. Tabii ki diğeri de Stranger Things. Yabancı şeyler diye mi, ilginç şeyler diye mi ne çevriliyor Stranger Things. O da beni bayağı sardı. Hani böyle çocuklar var falan diye ilk başta bir tereddüt etmiştim ama sonradan bayağı sardı. O zaman algısı falan, o da çok güzeldi. Son dizimiz de Penny Dreadful. Bu da aynı şekilde Game of Thrones gibi, yani Game of Thrones'la hiçbir alakası yok da yine karanlık temalı, cadılarla, kurt adamlarla alakalı, vampirlerle alakalı bir dizi. Ama yine o karanlık teması beni içine çekti. O Londra'nın eski evleri, o eski karamsar havası hala öyle de zaten Londra yağmurlu. O hava, o tema, o Londra'nın eski işte atlar, evler beni çok çekiyor yani kendine. Eski Londra filmlerini çok seviyorum. Hani kadınların büyük etekler giydiği, evet böyle sıkı, ne diyor ona, böyle sıkı ya korseler giydiği o dönemler beni çok kendine çekiyor. Şimdi filmlere geçiyorum. Yani bu resmen dizi film videosu gibi bir şey oldu sanki. Filmler tabii ki birinci sırama Dünya Savaşı Z'yi koymuşum. Çünkü bu film beni izlediğimde çok etkilemişti. Ben zaten The Walking Dead'da başlamıştım ilk film izleme serüvenime. Böyle zombili şeyler benim çok dikkatimi çeker. Bunun da ayrı bir konusu var bende. O başka bir şey. Dünya Savaşı Z dedik. Mutlaka gidin izleyin. Netflix'te de var. Ama bazen Netflix'te filmler telif hakları sebebiyle kalkabiliyor. Bu arada kalkmadan izleyebilirsiniz umarım. <clears throat> Yani belli bir süre anlaşma yapıyor dizi şeyi herhalde, telif hakları. Sonra o dizi Netflix'ten kalkıyor. Harry Potter'ın şu an Netflix'te olmaması gibi. Diğeri Mumya Geri Dönüyor. Ben sürekli bu seri bu arada. 2-3 tane serisi var ve ben Mumya Geri Dönüyor sürekli açıp açıp izlerim. Sürekli sürekli o Mısır'ın eski şeylerine gitmek. O eski Mısır piramitleridir, işte Nil Nehri, işte Kahire, ne bileyim o tarz şeyler. Başka bir diyarlara gitmek, başka bir zaman dilimine gitmek sanırım filmlerde ve dizilerde beni çok etkiliyor. Şu anda bunu fark ettim. Diğeri Hızlı ve Öfkeli serisi. Bu bana böyle çok güzel geliyor. Böyle aile olmayı öğretiyor gibi. Bir ekip olmayı, ekiple bütün olmayı. Yani arabalarla alakalı bir şeyim yok, ilgim yok ama Hızlı ve Öfkeli'nin de bunu seviyorum ve eskiden beridir fanıyım. Facebook'ta falan sürekli Hızlı ve Öfkeli fotoğraflarım hala duruyor. Yani bütün serinin kapak fotoğraflarını paylaşmışım. Diğeri de Dejavu diye bir film var. Bu da çok etkiledi. Böyle yine zaman algısıyla alakalı bir film. Diğeri de bir korku filmi Elm Sokağı Kabusu. Bu da çok güzel. Yine 2-3 kere izlediğim filmlerden bir tanesi. Diğeri de Valley. Valley de beni çok etkilemişti. Bu da yine böyle bir çevreye duyarlılıkla mı, teknolojiyle alakalı mı tam hatırlamıyorum. Öyle bir dizi.
Film pardon. Buraya ne yazmış okuyamıyorum. Ha, Resident Evil. Yine ben bu zombiyle alakalı bir tane kadın var. İşte zombilerle falan başa çıkıyor. Bu da benim çok çok sevdiğim bir film ve serisi olan bir film. Bunu da eskiden sürekli Facebook'ta paylaşmışım yani. Sürekli serilerinin kapak fotoğrafları Facebook'umda hala duruyor. Diğeri korkunç bir film serisi. Korkunç bir film biri var, ikisi var, üçü var mı bilmiyorum. Bu da komik ama aynı zamanda korkuncu komiğe çevirmişler falan. Bu da beni güldürüyor, hoşuma gidiyor. Yine tekrar tekrar açıp izlediğim filmlerden, film serisinden. Diğeri de Testere serisi. Eskiden çok izlerdim de şimdi artık pek izlemiyorum. Biraz kan, vahşet seviyorsanız, böyle işkence, bu Testere serisi de çok güzel bir seri. Diğeri de ne? Lucy. Lucy filmini de çok severim. Bize lisedeki biyoloji öğretmenim izletmişti. Çok hoşuma gitmişti. Tekrardan açıp izlemiştim sonradan. Lucy filmi de çok güzel, efsane filmlerden. Ve bonus olarak da tabii ki bunu yapmazsam olmaz zaten, Harry Potter serisi. Harry Potter'ın her serisini hala defalarca 100 kere 50 kere açıp açıp izlemişimdir. Benim Instagram'daki kullanıcı adım da zaten Hermione Granger. Yani o kadar çok seviyorum. Uzun zamandır da böyle. Evet, dizi ve film kitap serisini bitirdik. Şimdi kışın yapılacaklar listesine. Bunların dışında devam ediyorum. Birincisi Doğu Ekspresi ile Doğu'ya gitmek. Bence bu kışın yapılacak en güzel şeylerden biri ve benim yine yapmak istediğim şeylerden biri. Şimdi iş güç gidemiyorum falan ama belki ileride giderim diye düşünüyorum. Doğu Ekspresi ile Doğu'ya gitmek bence çok güzel bir aktivite. Çünkü ben yolda olmayı çok seviyorum. Yolculuk yapmayı, otobüs yolculuğu yapmayı çok seviyorum. Diğeri de kayak, snowboard yapmak. Biliyorsunuz bizim ülkemizde zaten böyle şeyler mevcut. Bursa'ya gidebilirsiniz. Ben en yakın Bursa'ya yakınım. Kayseri'ye gidebilirsiniz. Bir de nerede vardı? Bir de Erzurum'da vardı sanırım. Kayağa gidebilirsiniz. Diğer bir maddemiz de daha böyle ücretsiz, yapılması kolay bir şey. Kışın karda yürüyüş yapmak. Biliyorsunuz kar yağdığında her yer böyle çok sessiz sakin oluyor. Hani kar o sesi emiyor sanırım. Sessizce karda yürüyüş yapmak, böyle kahvenizi alıp balkona çıkmak ya da kahvenizi termosa koyup bir deniz kenarına, bir yere, bir dağa böyle trekking de yapabilirsiniz. Yürüyüşe çıkmak. Dışarıda kardan adam yapmak ve kışın fotoğraf çekmek. Ben kışın fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum. Çünkü böyle o kardaki o fotoğrafı çektiriyorsun, sonra dönüp ona bakıyorsun ya, mesela Instagram'a atıyorsun. O benim çok hoşuma gidiyor. Hani böyle yazın kışın çektiğim fotoğrafları şey yapmak bana güzel şeyler hissettiriyor görmek. Tatil yerlerine kışın gitmek. Kışın Bodrum'a gidebilirsiniz, Kaş'a gidebilirsiniz, Muğla'ya, Fethiye'ye gidebilirsiniz. Kışın oralar daha sakin, daha gezilesi, daha her yeri daha iyi görebileceğiniz bir şekilde oluyor bence. Kışın ben Bozcaada videosunu izlemiştim. Hiç kimse yok çünkü Bozcaada çok kalabalık oluyor. Hiç kimse yok. Böyle çok güzel sokakları, deniz kenarları, böyle uçsuz bucaksız yapraklar yerde. Bence kışın deniz bölgelerine gitmek, tatil bölgelerine gitmek daha iyi diye düşünüyorum. Yani yapılacak aktiviteler arasında bence. Termal tesislere gitmek, kaplıcalara gitmek yine evinizin yakınında, yani şehrinizin yakınında varsa bence gidebilirsiniz. Hani böyle sıcak havuzlar oluyor ya, buhar çıkıyor havuzdan. Kışın o havuzlara girmek bence, yukarısı soğuk, aşağısı sıcak. Bence güzel bir deneyim yani. Pandemide yapmaya başladığım ve çok hoşuma giden, gerçekten insana stres attıran bir şeyi başarmışsın hissi veren bir şey. Evde 1000 parçalık puzzle yapmak. Bu arada şu an Çanakkale Boğazı'nı izliyorum. Kutlamalar yapıyorlar. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı ya. Size de göstersem mi bilemedim. Neyse. Daha fazla 2000 parçalık puzzle var mı bilmiyorum ama 500 ile başlayabilirsiniz belki. 1000 parçalık puzzle yapabilirsiniz. Bu bence çok güzel ve başarılı bir aktivite. Kutlama yapıyorlar ya. Geç kaldım zaten. Yani gidemem yani. Diğer bir maddemiz de evde kendinize bakım yapabilirsiniz. İşte yüz bakımı olur, saç bakımı olur, ayak bakımı olur. Ben genelde, yani önceden yapardım da artık çok sık yapmıyorum. Saçlarım dökülüyor diye herhalde. Ben saç bakımını çok yapardım. Bir ara cilt bakımına falan da bayağı bir sarmıştım. Hindistan cevizi yağı olur, badem yağı olur. Zeytinyağı ile karıştırıp badem yağını saçınıza sürüp 2-3 saat bekletebilirsiniz veya geceden yatabilirsiniz. Aklıma gelen bunlar. Bir de pirinç suyu vardı. Ben onu çok deniyordum. Böyle hani biliyorsunuz işte Japonların saçları, Çinliler mi Japonlar mı? Çok uzun oluyor ya, böyle uzun simsiyah pasparlak. İşte bunun sebebi pirinç suyu. Onlar pirinç suyu kullanıyorlar. Pirinci bekletiyorlar suyun içinde. Sonra o suyu saçlarını yıkıyorlar sanırım. Bekletiyorlar falan. Tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Çok eskiden yapıyordum ben. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Hindistan cevizi yağıyla falan bence güzel olur. Evde küvetiniz varsa bir mum yakıp, bir tütsü yakıp güzel bir müzikle küvette saatlerce vakit geçirebilirsiniz. Hatta böyle koyabileceğiniz bir yer varsa telefonunuzu veya bilgisayarınızı koyup film izleyebilirsiniz. Bence çok güzel yapılması gereken aktivitelerden biri. Eskiden benim öğrenci evimde küvet vardı. Ben yapıyordum ya. Uzun süre küveti dolduruyordum. Uzun süre kalıyordum içinde ve evde hiç kimse, 8 kişi kalıyordu <laughs> evde. Hiç kimse yapmıyordu. Bunu sadece ben yapıyordum. Sonra kombi bozuluyordu. Su faturası fazla geliyordu. Kızlar da söyleniyordu falan. Kışın evde çok uzun süre kaldığımız için evde öğrenmek istediğiniz bir dil, yani İngilizceyi demiyorum. Tabii İngilizce öğrenin, kesin öğrenin. İspanyolca, Fransızca, bu ikisi çok meşhur İngilizceden sonra. Hani Almancayı merak ediyorsanız Almanca öğrenebilirsiniz. Bunun için çalışmalara başlayabilirsiniz. Bence güzel bir kışın yapılacak aktivitelerden bir tanesi. Benim en çok sevdiklerimden yine evde kışın poğaça, börek, kurabiye, çok da yemeden abartmadan kilo almayın.
Bunu yapabilirsiniz. Bence güzel bir aktivite. Ben özellikle poğaça ve kurabiye yapmayı çok seviyorum. Evde tatlı yapmayı ara ara hep denerim ya. Yani severim. Yani her konuda bence bilginiz olması lazım ya. Hani dikiş dikmeyi de öğrenin, poğaça yapmayı da öğrenin. Her şeyi öğrenin yani. Her konuda bilginiz olsun. Gidin sanayide çalışın. Anladınız mı? Her yerde gidin çalışın. Her konuda bilgi edinin yani. Bu da benden size bir tavsiyedir. Sona doğru yaklaşıyoruz. Son iki maddem. Yılbaşı planı yapmak. Tam şu anda bence Kasım ayı, Aralık ayı tam yılbaşı planı yapmak için güzel bir plan. Yani arkadaşlarınızı şimdiden toplayın. Mesajlaşın, WhatsApp grubu kurun. Gidin yılbaşı planı yapın hep beraber bir evde veya bir mekanda. Evet, son maddemiz kışlık kıyafet alışverişine çıkmak. Benim en sevdiğim şeylerden biridir. Tabii aslında kışlık kıyafet alışverişini yazın yapmak daha ucuz ve uygun olur. Ama hani modası geçmiş olabiliyor veya bir şey yeni moda olmuş olabiliyor. Bu biraz sıkıntı modaya düşkün kızlar için veya eski moda şeyleri giymek istemeyen. Mesela ben geçen senenin mont şeyini giymek istemem yani. Ama bence bir tane mont alın, onu her sene giyin diye düşünüyorum şu sıralar. Çünkü ben hep modaya uygun montlar alıyorum. O senenin modası neyse ona uygun alıyorum. Sonra o mont orada kalıyor. Mesela 3 tane 4 tane benim montum var şu yatağın altında. Bir iki tanesini artık buradaki şeylere verdim. Hani böyle dernekler var. Veriyorsun, ihtiyacı olanlara veriyorlar. Onlara verdim. Yani sürekli giyebileceğiniz mont almak daha mantıklı. Sonra son maddemiz de bu kışlık alışveriş yapmak. Böyle Boğaz'da kutlamalar oluyor ve ben de orada olmak isterdim. Şu anda çok üzüldüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de gitmek istiyorum ya. Kutlama yapıyorlar. Size de göstereyim. Hadi gelin. Bakın. Gördünüz mü?